Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir um, spor, um, Efotball'a güncelleme gelmiş. Ona bakıyoruz. Arkadaşlar bu Efotball'da yeni güncellemeler geldi. Neymar geldi, Messi geldi. Bir de um, üçlü geldi bir tane. Neymar, Messi, gerisi bilmiyorum. Onun adını bilmiyorum. Söylemediğim bir, bir ad geldi. Şimdi evet, falan indirsin. Şimdi onları indirelim, indirelim anladı. Evet, tamam. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yani bugün canlı yapmayı düşünüyorum. Ama yapmayacağım ya. Canlı sevmiyorum açık. Aha. Mbappe! Mbappe veriyor. Mükemmel. Bu arada arkadaşlar biz biz neden elleri çekmedik? İnternetimiz İnternetimize bir şey oldu. O yüzden arkadaşlar çeksek çekelim. Hadi. Hadi hadi. Of, mükemmel. Her sonunda da bir hediye verecek diyor. Ne verecek? Şuradakileri alalım. Efendim. Tamam ya, gelmiyorum ben. Video çekiyorum. Gelmiyorum. Video çekiyorum. Ya. Efendim. Ne yapayım? Kapat. Kapat kapıyı. Kapat kalış yani arkadaşlar. Bunu tek seferde açmam. O, o ne lazım? Aa. Bundan bir tane almamız lazım. Beş adaylı da. Son mu ya? Arkadaşlar Messi şey nerede ya burada? Messi paketleri. Dolandırıldı. Dolandırıldı. Burada değil mi?
Burada olmaz. Bir dakika bak buradan. Hedefleri tamamlayın. Ödüller. Allah aşkına nasıl? Bilmiyorum ki. Ben onun için açmıştım kamerayı. Belki, belki bir bir şey var. doksan beş bin bir şey var. Bir şey alabiliriz. Bunu burada var mı? Yok. Bellingham. Bellingham. Oo, Vinicius'un fiyatı yüksek. Aşağı inelim, aşağı aşağı. Son muydu? Son Jimmy. De Bruyne. Bu, bu lazım ya. Lionel Messi, Messi. Öyle Akanji. Sen bana geldin ya. Donnarumma. Abi Donnarumma bende var. Boş boş şeyler göster. Güzel bir şey. seksen iki lira. Ben bunları tanımıyorum ki. Kim Mince, kim Mince? O kim ya? Vallahi. Kim Mince, seni aldım. Bu kim? Yüzü X katayım ya. Hiç beğenmedim. İmzanlayın ne ya? Bunlar değilmiş kafayı. Ona. Oo, beş. He. Ligime mi girsek? Başka bir Zaten Avrupa'dan seçim arkadaşlar. Trendyol Süper Lig abi. Galatasaray yapmayacağım abi ya. Ne yapacağız? Diyelim. Olmasın ya, istemiyorum. Ne istiyorum o zaman ben? Ne ne yok ne yok. O ne ya? Beşiktaş. Ama Icardi mi alsak? Abi Dzeko da var, ben kararsız kaldım. E, İspanya Ligi. Bu da Mbappe yok mu ya? Mbappe olanlar. Mbappe olanlardan vardır. Güney Amerika. Güney Amerika'da Mbappe var mı? Yok. O zaman maalesef Seçelim başlayalım. Oo. Yeni bir şeyler alabiliriz. Takas. Ne oyuncular gelmiş? Bunlar kim ya? Muhammed Salah. doksan altı Muhammed Salah alıyorum abicim ben. Alayım. Her iki kadromuza da gelebilir. Ben o sırada Bellingham'ı alacağım. Başka var mı? Pedri var. Lewandowski, Gavi, onları her gün görüyorum ben alalım. Nerede ki lan Cristiano Ronaldo falan filan? Yokmuş. Bellingham alıyoruz. dokuz yüz kaldı. Gidiyoruz. Kadroyu seçebiliyor musunuz? Oyun planı evet. Ben şu anda şaşkınım. Bir dakika. Ben bunu ben bunu değiştirmek istiyorum ha. Ben bunu ben bunu aslında değiştirmiyorum. Yanlış yaptım. Yanlış ya. Oyun planı iki yapacağım bunu. Oyun planı iki üç üç ne ya lan iki iki. Ya abi oyun planı abi ya. Klasik V S atalım ya. Ligim ligim. iki. Neden? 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 Abi üç bin ya. Klasik maç oynayacağız zaten. Klasik maç oynayalım arkadaşlar. Yani ligim ligim. Aha, Manchester Brezilya. Brezilya'da Mbappe olabilir. Abi yeminle bak FIFA'da dün çektiğim video yeminle. O da Brezilya yazdı. Set, stoper yazdı. Paris yazdı. Mbappe Neymar bak peki nerede oynuyor ya? Neymar peki nerede oynuyor? Anlamış değilim. Bunu yenip geçeriz ya başım. Somon yaz. Kıyım. Programı onda yaparız.
Geçelim. Başladık. Çok uzak ya. Şaka şaka. Hop. Hareket. Hop yine ve ve ve. Dakika bile gol. Gol bir. Üf, abi Lionel Messi götürsene. Allah! Pembe gol! Pembe mi? Mor mu? Bilmiyorum. Kendi kalesine atsa o suyun buydu. Şaka yapmıyorum. Yes! Abi gol sevinci. Gol sevinci. Ve ve ve. Arkadaşlar bu arada Efotball bu kaçıncı bölüm? üç mü? iki mi? iki galiba. Evet iki. Yok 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 üç. üç. üç evet üç. üç. Kaçtı ya? üç galiba. Evet evet üç. Yanlış hatırlamıyorsam. üç. Evet evet üç üç üç. Kaç defa söyleyeceğim ya? Brezilya'da bu arada Neymar var mı? Brezilya'da Neymar yaşamıyor mu? Ben. Üf. Hareketlere bak hareketlere. Hareketlere bak hareketlere. Messi mi? Nerede lan Messi? Gitti mi? Gitti mi? Neye gitti? Neye gitti? Ben onsuz yapamam. Böyle düzgün yapacaksın. Kim ya? seksen ikili belgelerden oluyor anasını satayım. Ne? Lionel Messi! Lionel Messi! Abi! Abi sen de Ronaldo. Abarttın. Şu ben bu arada Ronaldo yönetiyorum. Abi kendi kalesine atsın. Evet, neden kendi kalesine atıyor ki? Burada Neymar yokmuş. Bunlarda. Çünkü hmm, geri sahne arkadaşlar gördüm ben. Şimdi nasıl tutuyorduk ya? Böyle miydi? Unutmuşum lan ben. Şimdi buna başladık. Baba çabuk çabuk çabuk.
Hop. Maalesef. Maalesef. Lionel Messi nerede? O atsın. Yani abi offside'ına sokayım. Offside mi? Öyle bir tane çizgi olsaydı bana. Gualin Lugi Donnarumma Donnarumma. Hop. Lionel Messi. Lionel Messi be. Messi Messi. Ben botum. Ben botum. Bakın bakacağım. Kana kana kana. Allah. Allah Allah Allah. Ooh! Yeah. Öpücük, öpücük müydü o? Öp, öp, öpücükmüş. Kanka elini yukarı kaldır. Kafası evet. Şimdi. Başlayalım. Messi. Biz kazanacağız ya bu yarışmayı. Hop. Foden. Foden. Verdi Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo Foden'e verdi. Allah. Tam o, bak oradaydı. Bak oradaydı. Foden. Gol. Phil Foden gol attı. Gol gol. Bizde var mı var mı bu? Heh. Mbappe de vardı lan bizde. Mbappe'yi biz koymuş muyduk ki? Abi biz Mbappe'yi koymamıştık. Bir takıma da bakarız o sırada. Biz, biz Mbappe'yi koyduk mu arkadaşlar? Şu anda bilmiyorum. Bakacağız. Bakacağız. Yine bakacağım. Kaçamazsınız benden. Yine Ronaldo atacak. Oha. Yuh. Bakalım. Alexander. O kadar mı? Alexander neden kafana vuruyorsun? Adam üzüldü.
After forty-two minutes, number six, Alexander Arnold.
Alexander Mark.
Şuradan valla.
There will be three minutes added time.
üç dakika bile yapamaz. Yapam, yapmasaydın. üç mü? üç dakika yap, yapmayacaktın. Allah. kırk dokuz dakika. Bakacağım. Bak. Bak dedim. Yok.
I'd like to draw your attention to the screen right now for information on our shuttle bus service.
Mbappe yok. Mbappe Mbappe. O Mbappe. Bir dakika. Ben bir şey söyleyeceğim. Çıkartabiliyoruz mu söyleyecektim. Abi yok mu Mbappe? Mbappe'yi seçemiyoruz mu? Aa, Mbappe'yi seçemiyormuşuz. Dakika. Lan ne oluyor? Oo, şimdiden gol olacak. Şuradan gol atsam yeminle olmayacak da. Tabii. Olsa yeminle bak uslayıp kaçarım. Kaçardım videoyu kapatıp. Olmayacak. Güzel. Olmayacak. Olmayacak. Oo, ne yapacaksın? Olmayacak. Dedim ya, olmayacak, olmayacak. Oysa, oysa ben hemen anlarım. Ben şu anda malım. Ben şu anda katiyen malım. Abi orada dur, durdurmak varmış ya. Oha. Ben kafaları yemişim. Olmayacak. Yani ben susuyorum. beş sıfır olduk ya. Şimdi devre arası bitti.
fifty-eight minutes is
Çık çık.
Lionel Messi.
Şaka yapıyorum. Şuradan çıkıyor. Başladık. Hemen. Aha. Aha. O gökkuşağı. Gökkuşağına mı başladık? Ne oldu? Yine yapıyorum. Abi gökkuşağısız durmuyor. Ha böyleymiş.
The attendance
Uy, direkten döndü.
eight hundred ninety-eight.
Dost sana. Arkadaşlar uçurtma sesi yap yapabiliyorum. Bakın. Duyuyor musunuz? Sesim gitti. <coughs> Son sesini veriyormuş gibi. Hop. Çok iyi. Hmm. Anne su basmış. Su basmış. Su basmış. Evet. Göremeyecek. Abi ben de böyle hareketler yapmaya çalışıyorum. Gel. Neden iptal edeyim? Neden? Neden? Tekrar evet. İptal et. Abi neden iptal ettim ben? Abi ben mal mıyım? Abicim biliyoruz. Abicim biliyoruz. Çok iyi çok iyi. Cristiano Ronaldo kafa. Cristiano Ronaldo muydu lan? Ben kimdim? Lan o kim? Lan ben kimim? Lan benim adım ne? Buradan gol mu atacaktım Messi? Sen mal. Abi ya. Hemen. Ah be. Geri bilmiyoruz mu? Götür. Versene onu. Versene bir şey yapsam. Hop. Çok iyi. Oradan da gol mu yapacaktım? Şaka. Oradan gol yapamazsın. Ben bir şey demiyorum. Ben, ben gidiyorum arkadaşlar. Böyle şahane bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Z Z Z.
Goal!
Yemin uykum geldi. Ne zaman bitiyor? Kaç kalmış? on dakika. on dakika kalmış. yedi sıfır kazanacağız. Kazanacağız. O kazansın ya. Şaka. Onu ben kazandırayım. Tamam, bir gol atsın. Bir gol atsın. Bir şey olmasa. Bir gol. Bir gol. Bir gol. Tamam, aklıma bir şey geldi. Ben sana bir gol, bir gol verecektim de şey kalmadı. Bye. Oradan kamera çek. Çekme. Beni çek.
Quick reminder today, please have your entry tickets at hand as it's time to.
Yahoo. Cristiano Ronaldo. Hmm. Oo, Cristiano Ronaldo'yu ben bir tek yükselteyim. Yanlış oluyor ama. Nesine basıyoruz? Nesine basıyoruz? Eğer istediğimi seçiyor musunuz? Yoksa sağ ben bir şey yap yapamadım ki. Aha. Bir şey oluyor. Ve ve bir şey oldu. Morgan Çalhanoğlu buldum. O numara gel. Otuz bin. Bin bin bin. Bin. Kalbimde benim bin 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 abone. Çok az. Aha. Dur. Beşiktaş. Anlaştım. Allah ne oldu? Bir şey oldu. Bakma. Abi Mbappe. Koymalı. Böyle yapalım. Böyle işte. Böyle evet. Evet ya böyle. Oo. Ben yaptım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Bunu like atmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Bye.